Olmuş olan bir kermes var. Kermes var ve bu kermesi lösemili çocuklar yararına inşallah bugün e, gerçekleştireceğiz. Yaptığımız davete icabet ettiğiniz için tüm Akçaabat ahalisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık, duyarlılığınızdan dolayı Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
Hadi Allah
Bol kazançlar diliyorum. Gelir elde edin. Şunları
İnşallah. İnşallah. İnşallah diyorum çünkü unutacağım.
Şöyle yapalım.
Evet Hacı abi, sizin de görüşlerinizi alalım Hacı abi.
Hayırlı olsun. Evet Hüseyin Bey, kermese geldik. Başkanı Baba'dayız.
Abilerimiz çok.
Başhekim İsmail hocamıza, sağlık müdürümüze hepsine teşekkür ediyorum. Hastane burada Akçaabat'ta çok güzel bir hizmetler veriyor. Rabbim devamını nasip eylesin. Bütün hastalara şifalar diliyorum. Kermeste neler var bir bakalım.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
En, en yüksek değer, en yüksek
Ben açılışı yapayım.
Çok istekli gördüm. Başkanımıza da hızlı bir şekilde bağlarımızı
Kaç lira? Hayır, normalde kaç lira? On bin lira. Bunu alıyorum, bunu alıyorum. Teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese bu güzel bir olay. Sağ olun, var olun.
Yaşar Bey, sırada. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yaşar Bey de on bir bin lira diyor. Ben de alacağım şeyin karşılığı on bir bin lira.
Siyah siyah.
Getirin, hayırlı olsun.
Bin lira için kabul etmiyorum, hayır. Beş bin olursa kabul ediyorum.
Tamam Cemil abi, o zaman seni kırmam ben. O zaman bu tablo iki tane olsun.
Beş tane olsun.
Ya kaç tane olsun?
Getirin. O da on beş bine çıkar.
Şöyle yapsak onu. Kim yok tablosu? Biri not alsın. Biri not alsın.
Yaşar Erbaşar abi. on beş. Halis Bey mi? Halis Bey mi? Halis Bey mi? Onu da Sayın Bakanım ne diyor? Halis Bey'in de ne olduğunu
Şey, şunu da istiyorum. Bu da var. Tamam. Şey, alsana ücretini. Ücretini.
Evet, başka Akçaabat'ın, Akçaabat'ımızın hayırsever
Beni kaymakam diye. Başka yok mu? Tablo başka yok.
Şunlardan alsınlar. Ne güzel şeyler.
Şey, bunları göstersenize kızlar. Kızlar.
Şöyle yapalım. Tamam.
Daha iyi iş yapar.
O kaçıyor biraz.
Kaymakam Bey'i de aldınız mı?
İsmail abi sen kaç tane var? Çok olur. Yeter abi, anca olur.
Kameraların karşısına geç.
Olsun diye verdim. Almıyorum, almıyorum.
Ya bu
Satsınlar başkasına alsın.
Ya niye başkasını satacak?
Alın.
Niye geldim? Niye geldim? Nereden belli olacak? Ya alacağım da onu. Yapsınlar başkasını.
Yani biraz zaman alıyor.
Bunun şeyi mi o yatan hastalar mı?
Çoğu onlar da yapıyor. Yeni hocamız var. Yanında da yapıyor. Evet. Bazı yetenekli hastalarımız daha farklı şeyler de yapıyor.
Bence şu gazetelikler falan da çok güzel.
Bunlar yine bana kalacak herhalde, almasın.
Buradaki ürünlere bakabilirsiniz. Cemil Bey bu tarafa bakabilirsiniz. Ekmeklik çok güzel.
Bunu aldılar ha.
Bunlar da güzel.
Bu ne kadar?
Yine ama size
Hocam. Allah Allah. Hayırlıdır ya.
O da verebiliriz.
Bunlar ne kadar?
Şu, şu şey, şunu verir misin bana? O ortadaki kutuyu. Evet. Evet.
Ondan bir daha var.
yedi yüz.
İsmail Bey toplamaya başladı.
En büyüğü mü? O da gitti. O da gitti.
Ben alıyorum hepsini abi.
En alttaki kutuyu ver.
Şu mavi mi?
Bunları beğendiler. Beyaz.
Hayır,
Beraber. O da beraber. O da beraber.
Ben onu almadan bunları almam. Bakayım.
Evet ya.
Şimdi sen var ya, şunların hepsini al. Üç değil.
Hüseyin abi. Canlı yayın devam mı? Evet, aynen hocam. Sayın Müdürüm, bir kermesle alakalı görüşlerinizi alalım.
Ya görüşümüz ortada çok hayır iş, içeren bir iş.
Alıyorum ben.
İnşallah biz de bu hayra vesile olmuş. Sadece hastaları muayene etmek, tedavi etmek değil, aynı zamanda onlara sosyal yaşantılarına da yön veren bir proje bu. Evet. Yani bu insanlar, bu psikiyatrik hastalar el emekleriyle beraber hayata tutunuyorlar. Buradaki ürettikleri her şey hayatımızda kullanabileceğimiz malzemeler. İnşallah hem onlara hem de bunları satın alanlara hayırlara vesile olur.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Bunları ayırıyorsun.